Yani bu son çekim olabilir. Bunu bir yerlerde izliyorsanız. <laughs> Şimdi çok özel bir köşeye daha geldik. Kaç tane köşemiz vardı bizim? yirmi dört köşemiz vardı. Şu ana kadar kaçına gittik? <laughs> Sadece ikisine. Şimdi üçüncüye geldik. Aslında burası iki idi ama üç oldu biliyorsunuz. Önce Western Promontory'e gittim. Şimdi Avustralya'nın en batısındayız. Neredeyiz? Türkiye'nin en batısına biz nereye gitmiştik? Babakale'ye. Şimdi Avustralya'nın en batısı neresi? Steep Point. Evet, Steep Point'e de geldik. Gördüğünüz gibi bir çek daha attık. Ailenizin gezgini size dünyanın bütün köşelerini gezdiriyor. Daha ne yapsın? Şimdi buradan sonra hedefimiz neresi? Kuzeye çıkıyoruz. Kuzeyden de en doğuya doğru gideceğiz. Oradan da Cape York'a gideceğiz. Bu da Avustralya'nın en kuzeyi olacak. Havalar artık ısınıyor. Burası biraz çok rüzgarlı ama bundan sonra havalar ısınıyor. Daha gidecek çok köşemiz var ama en azından artık yol almaya başladık gördüğünüz gibi. bir, iki, üç, e, geride ne kaldı? yirmi bir. Bayağı varmış geride. Ve Mick'le geldik beraber. Çok zorlu bir rotadan geldik. Şöyle bir Land Cruiser dört çekerle geldik. <laughs> Başka türlü gelmen zaten imkansız. Çok da keyifli arkadaşlar. İkisi de Avustralyalı. Orijinal İngilizceleriyle anlaşmak çok kolay değil ama gene de anlaşabiliyoruz. Şimdi kahve yapıyorlar.
Coffee? Cappuccino?
Cappuccino'muz bile var. Daha ne olsun yani. Şöyle göstereyim. Steep Point noktası orası zaten. Gördüğünüz gibi dört çekerle geldik ve lastik havalarında yirmiye kadar indirdi. Öbür türlü zaten çekmemiz mümkün değil. Paul, you said you are coming from Melbourne with your motorcycle. What was the, your motorcycle brand?
Fat Bob Harley Davidson, three hundred and thirty kilos.
Fantastic motorcycle. Hmm. Heavier than my G S A.
Yeah, probably. Big.
Sadece kum. Of. Yani bu dört çeker Land Rover bile zorak ilerliyor. Mick, do you think should I come with my motorcycle?
Definitely try it.
<laughs> Seriously.
No. No. Shit, no.
This is the worst part, huh? Burası resmen çöl yani. Abi şuna bak. Yani gerçekten iyi ki bunlarla gelmişim. Başka türlü imkansızmış zaten. One of my friends advised your company in Collie, uh, John and Janin. I was thinking if I can come with my motorcycle or, or not. They said, you, no, you can't go. Try to go with company. That's why I choose you. Blowhouse dediği burası.
Come over here and tell me.
Wow. Abi buradan direkt oho, <laughs> yani uçurum bunun dibi, oradan su fışkırıyor. Hatta bayağı bir kaza olmuş. Birileri burada düşmüş. Şu anda da bakın neredeyiz. Direkt cliff'teyiz. <laughs> Fazla gitmesek iyi olur. Oo, manzaraya bak. Wow. Halim fazla gitme. Şöyle kenardan bak. Wow.
Mick'le ve Paul'la Kingsway. Where's the turtles? Aha orada evet. Tabii bu kamera bunu görmez ki. Orada bir kaplumbağa var. Hatta devasa bir kaplumbağa. Yani bayağı da büyük. Paul, what is this?
Emergency use only.
Ha, emergency. Oh, ha.
So if someone falls in, you throw that in, and uh, they got to try and swim over and grab it.
Oo. <laughs> Yani aşağı düşersek bunu atacakmışız. Emergency. <laughs> Aman Allah muhafaza. I think the best way is not going too far that way. <laughs> Sen drone uçuruyorsan benim senden ne eksiğim var Mick?
Take off.
Kalk kardeşim. Nereye geldik?
Camper trailer set up here, beach walking down there.
Bak abi burada kamp yapıyormuş. Aşağıda sahile plaja gidiyormuş. Oo, hayırlı işler.
Looks nice.
Var be.
Yeah.
Very nice. Heh, yol bitti herhalde artık.
Oh, this rock's in my way. What do you think of that?
Oho, aşamıyoruz. Oha. <laughs> Rahmetli kayınpederimin dediğini hatırladım birden. Abi aşağı ineceğim diye bakıyor. Lan emin misin? Şimik. Aa, ciddi ciddi aşağı inecek. İne, ine. Abi burada inemeyiz. Yani bu son çekim olabilir. Bunu bir yerlerde izliyorsanız.
Do you accept the risk?
<laughs> I accept.
Do you accept?
Yes.
Abi bütün riski de bize yıktı. Kabul ediyor musunuz bu riski dedi.
Put a seatbelt on.
Düşersek de düşeriz. Aa, Aa, nasıl gidecek? Geri gelmeyecek. Aha. Allah'ım yarabbim. <laughs> Eşhedü en la. <laughs> Oğlum yapma lan. Anam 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 anam. <laughs> Oha. Yuh. <laughs> Abi nereye gidiyoruz? Abi nereden indik ya?
It's very enjoyable.
Very enjoyable. <laughs> If I were a child, I can say that again, again.
Again, again.
<laughs> Again, again. <laughs>
Enough, enough adrenaline for the day.
Yes, enough adrenaline, yeah. <laughs> Yeter abi artık bu kadar da <laughs> işi çıkartmayalım. Artık dönelim. Okey, bu güzel manzaradan veda ediyoruz artık. Bakın sizi nereler gezdiriyorum. What was the name of this place, Mick?
False entrance.
False entrance, evet. Yanlış giriş. Zaten buraya kim doğru girer ki? Abuk subuk yollardan çıkıp nereye geldik? Abuk subuk yollar bizi nereye çıkartıyor? Her zaman çok güzel yerlere çıkartıyor. Shell Beach. Adı üzerinde Shell Beach. Yani burada sadece kabuklardan oluşan bir sahil var. Bu arada buranın suyu normal suya göre iki kat daha tuzluymuş. Sahile doğru bir gidelim bakalım. Ya işte ailenizin gezgini kimsenin gitmediği yerlere götürüyor size. Sahile geldik. Ne diyorlar? Buradan kabukları falan veya da materyallerini alıp götürmeyin kardeşim diyorlar.
Hatıra olarak götürenler var. Ya bir tane iki tane alamaz mıyız? Trilyonlarca var burada. İnanılmaz bir şey. Bakar mısınız? Sadece kabuklardan oluşuyor. Her yer böyle. Bak görünüyor mu oradan? Sadece kabuklar var. Buranın kumu kabuk. Gözü alabildiğince. Vay arkadaş şuna bak. Gerçekten orijinalmiş. Dünyada başka var mı acaba böyle? Çok ilginç.
I have a really good drone for photography.
Cool.
Yeah, so I take a, a, a lot of video with that.
Okay. By, by the way, my name is Alim.
But um, is your bike off-road?
No, not off-road. It's an enduro bike, but it's a big bike.
Not off-road.
B M W G S A.
Take it on sand?
No, I can't. Yesterday I was thinking to go Steep Point with my motorcycle, but then I realized that it's impossible for me because it's too heavy. You see, actually I stayed in Denham for three days.
You went to Denham.
Now came here, then Hamelin Pool, then Exmouth.
We're going swimming with the whale shark. No, but with the big sharks, you know, with the whale shark.
Yeah, I know.
Hang on, no, he's taller than me. I get on this side.
Yeah, yeah, yeah. <laughs>
<laughs> Yeah, I have a YouTube channel and I will publish also this footages if you okay.
Man from Turkey. Yeah, yeah.
Oh, okay. You're filming us now.
<laughs> See you.
Hi.
Bye. Bye.
Bye. Travel.
Thank you. Kime dokunsan herkes nazik. John, tamam bak Shell Beach'e geldim, kızma abi. <laughs> Niye gitmiyorsun diye kızıyorsun ya. Bir de nereye git dedim. Neydi orası? Hamelin Pool. Ha, adamlara da söyledim. Hamelin Pool'a gideceğim. Bu da güzel bir deneyimdi. Şimdi motorumuza gidelim. Hava gerçekten bugün güzel. Son iki gündür çok sıcaktı. Oradaki arkadaş ikaz etti. Yukarı çıktıkça dedi daha da ısınacak. <laughs> Olsun. Neydi? Demirden korkan trene binmez değil mi? Hamelin Pool'a geldik. Stromatolite'ları görmeye. Ya arkadaş ya, sizin yaptığınızı ben bile yapmam ya. Bu ne ya? Kapatmışlar alanı. Tüh ya, buraya kadar gelip buraya göremeyecek miyiz? Bu olay ne? Onu bir anlatayım. Tarihte bildiğiniz en eski şey ne? Dinozorlar altmış beş milyon yıl, iki yüz milyon yıl. Daha çıkın beş yüz milyon, bir milyar. Dünyanın yaşı yaklaşık dört milyardı değil mi? İşte buradaki stromatolite'lar da milyarlarca yıl önce oluşmaya başlamış. Hala da varlığını sürdürüyor. Dünyanın oksijen atmosferinin oluşumuna önemli katkısı olduğu biliniyor. Mikroorganizmalar tarafından üretiliyor. Aslında dünyanın varlığıyla beraber bunlar <laughs> vardılar muhtemelen. Atmosferin oluşturulmasında ve hayatın oluşturulmasında başından beri varlar demek ki. Ama maalesef yakından göremiyoruz. Eskiden iskeleden harika bir görüntü varmış. Peki biz bununla yetinir miyiz? Yetinmeyiz. Can beni buraya kadar gönderdi. Ben giderim. Şu drone'umu alırım. Çekerim. İskeleden yürüyüş yasaklamış arkadaşlar. Siz bizi iskeleden yürütmezseniz biz başka yol buluruz. Çorumluyum kardeşim, öyle kolay pes eder miyim? Nerede görülmüş bir Çorumlu'nun, Alacalı'nın pes ettiği? Burada drone uçurmakla ilgili bir yasak yok. Stromatolite'ların <laughs> bundan rahatsız olacağını zannetmiyoruz. Mikroorganizmalar çünkü. Başlıyoruz. Go. Giderim dronecuğumla. Şimdi bakın bu üzerinde gördüğümüz yer stromatolite'lar.
Denham'dan Exmouth'a doğru çıkıyorum. E, yol biraz uzun, altı yüz elli kilometre falan yol yapacağız bugün. Videoyu açmamın sebebi şu. Ya o kadar dümdüz gidiyor ki yol. Dümdüz. Yani kabus geri döndü adeta ya. O Nullarbor tarafında vardı ya böyle yüz elli kilometre dümdüz, üç yüz kilometre bitmiyor. Yani onlarca kilometredir böyle. Bir viraj yok, bir iniş yok, bir çıkış yok. Of ya, resmen kabus ya. İleride on dört derecelik bir sağa dönüş var. <laughs> Yani çok sıkıcı. Ha, işin kötü yanı ne biliyor musunuz? Yani hani bir durayım falan mola verin diyeceğiniz bir yer de yok. Bir elimizi ayağımızı esnetelim ya. Bu ne ya? Aha viraja bak. Oo, al konumunu. Ha, bitti. Bu kadar. Tamam. <laughs> Viraj bu. Kapatayım da. <laughs> Ben sıkıldım. Siz de benim gibi sıkılmayın. Exmouth'tan günaydın. Çok güzel bir yere geldik. Mükemmel bir yer. Turumu direkt buraya park ettim. Şurası akşam harika oluyor. Şu ışıklar yandığında falan mükemmel. Acayip güzel bir yer. Burası sayfiye bir yeri. Deniz kenarında. Avustralya'nın güneyi kışa giriyorken burası tam tersi hala çok sıcak. Yaz aylarını yaşıyor. otuzlu dereceler var aşağı yukarı. Şöyle evin içinde de biraz akşamlar burada takılıyoruz bazen. Şurası mutfağımız. Bu evin bir kedisi bir de köpeği var. Çok da keyifli. Tuvaleti, banyosu, her şey var. Benim kaldığım oda burası. Mükemmel. Daha ne olsun. Normalde sürekli Booking'den kiralıyordum ama e, ilk defa Airbnb'den bir ev kiraladım. Fiyatlar daha makul, çok net. <laughs> Ve acayip de sohbet, hoş sohbet, muhabbet. Akşamları acayip gırgır matrak geçiyor. Bugün en uca doğru gideceğiz. Buranın kuzeybatı en ucuna gideceğiz. Orada bir batık gemi var. Ona bir drone uçuralım. Yanımızda olmazsa olmaz ne var? Kafa cibinli. Küçük bir kızlar var. Emma ile Corin'in. Ay çok tatlı ya. <laughs> Bu bisikletler onun. Ondan sonra kendileri de yan tarafta kalıyorlar. Ha, bir de şey var. Dediler ki bizim evimizde uzun yıllardır hiçbir şekilde kilit falan yoktur. Kapılarda kilit yok. Kapıların içerisinde de kilit yok. Akşamlar evet ha. Şu anda açık. Her yer açık. Benim kaldığım odada açık. Bununla ilgili bir rahatsızlığınız varsa haber verin, size bir çözüm bulalım diyorlar. Ya şurası akşam gerçekten çok güzel oluyor ya. Harika. Hafif de müzik açıyorlar falan böyle. Akrapovic görev başına. Şuradan soldan kasaba merkezine doğru gideceğiz. Trafik nereden? Soldan tabii ki. Navigasyon açmaya gerek var mı? <laughs> Öğrendik ya. <laughs> Ne öğrendin lan? Daha dün geldin. Buradan bir yerden sola dönecektik ama nereden de? Bu değil. Bu muydu? Yok, bu değil. Burası olabilir mi? No, burası da değil. Burası. Kennedy. Evet, Kennedy Caddesi'ydi. Hatırladım.
Social Network değil miydi kardeşim? Geldiğimiz yer. Doğru yerdeyiz. Daha fazla gitme. Şurasıydı geldiğimiz yer, kahve içtiğimiz yer. Atladın gidiyorsun. Hah, şu sol taraf. Evet. Var mı bana park edecek bir yer? Oo, hem de güzel yerde. Evet. Şu, orada bir kahve içelim değil mi? Aa güzel, burada yer var. Hups. Kahvemizi içtik. Nereye gideceğiz? Avustralya'nın en kuzey batısına gidiyor. Orada bir batık gemi var. Mildura Wreck diye geçiyor. Ondan bahsetti ev sahibesi dün akşam Emma, dedi ki onu görün dedi. <laughs> Yine gördüğünüz gibi <laughs> lokallere soruyorum. Drone'unuz varsa drone uçurun dedi. Aha dedim. Yasak değil değil mi? Değil değil, uçurabilirsiniz dedi. İlginç yani, drone'dan da batık gözüküyor. Yakın seviyede galiba, sığ bir yerde batmış. Bakacağım. Hikayesi nedir ne değildir bilmiyorum ama gidip öğreniriz. Evet, Exmouth. Ya şu uygulama çok hoşuma gitti. Ya ben niye bunu daha önce güncellememişim bu GoPro'yu ya? Hayret bir şey ya. Sürekli bir açı fırçası yiyorum sevgili takipçilerimden. Halbuki buna bak gör işte. Tamam. Neyse <laughs> geç olsun güç olmasın değil mi? Gidelim. Gidelim ve görelim batığımızı. Var mı gelen yok. Trafik soldan. on iki dakikalık bir mesafemiz varmış. Cape Range National Park. Ya Avustralya'nın tamamı National Park ya. Her yer, her yer. Aha, yol bitti. Şimdi bakın bu gördüğünüz uç kıtanın kuzey batı ucu. İleride yol bitiyor. Zaten kıta bitiyor. Bitti. Yok, bundan sonra yok. Geldik, tamam. Burası da nihai nokta. Bundan daha öte bir yol. Bakın orada insanlar var. Evet geldik. Bakın şeylerini göstereyim mi? Neredeyiz? Bakın nereye gidiyor. Hop bak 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 git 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 git. Git kardeşim git. Bak gördün mü? Kıtanın neresindeyiz? Ta buradan başladık. Şuradan Melbourne'den bütün güneyi geçtik. Bütün batıyı geçtik ve tam kuzeybatıdayız. Daha kuzeye gideceğiz tabii ki. Şimdi bir çıkalım bakalım o gemi ne olmuş, niye batmış, kim batırmış? Mildura batığına geldik. Bakın şu ileride bu GoPro göstermez ama yakından göstereceğim. Batık orada görülüyor. Şu zaman şanslıyız yani, bazen yükseldiğinde deniz gözükmüyormuş. Havadan kalıntısı gözüküyor. Aha da burası. Geminin aslında görüntüsü bu gördüğümüz. Bu bin dokuz yüz yedi yılında kıyıya batmış. Mürettebatın çoğu kurtulmuş. Ama galiba ne büyükbaş hayvan mı? Öyle okudum galiba. Büyükbaş hayvanlar taşıyormuş. Onların çoğu ölmüş. Ya şuraya ilginç bir şey yazıyor. Kaptanın diyor master sertifikası diyor üç aylığına elinden alındı. Kaptan gemiyi batırdıysa yapacak bir şey yok. Mildura batığı burası. Gemi orada. Burası aynı zamanda Avustralya'nın kuzeybatıdaki nihai noktası.
Ee, yalnız burada sahille ilgili şöyle bir ikaz gördüm geride. Diyor ki kardeşim burada yüzmeye yüzmeye kalkmayın. Burada deniz tehlikelidir. <laughs> Belli zaten. Koca gemi batmış. Sen mi batmayacaksın? Diyor özetle. <laughs> Benim batmama gerek yok. Ben kenarda girsem bile batarım zaten. Şimdi Mildura batığına geldik. Ailenizin gezgini Avustralya'nın her tarafını dolaşıyor. Burası listemde yoktu. Diyorum ya, lokaller hep tavsiye ediyor bana. Kaldığım <laughs> evin sahibesi Emma dedi ki madem buraya geldiniz mutlaka Mildura batığını görün. Yolun adını bile ona vermişler. Zamanında kaptan gemisini batırmış. Yapacak bir şey yok. Çok fazla drone'luk bir hikaye yok. Sadece bir tepesine dolaşalım. Bakalım dolaşabilecek miyiz? Ve gelelim. Yalnız muhteşem. Yani bakın burası Avustralya'nın kuzeybatıdaki nihai noktası. Tamam, işte gemimiz. Şimdi abi yan yan gidelim. Vay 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 vay. Gemi bu işte. Gidelim biraz gemiye doğru. Şimdi bakın tam geminin üzerindeyiz. Oho, işte bu gemi bin dokuz yüz yedide tam burada batmış. İnelim mi? Bacadan inelim mi bacadan? <laughs> Oğlum ya bir tane drone'um var alt üstü. Gördüğünüz gibi batığımızda çektik. Buraya dalış yapanlar var mıdır acaba? Onu merak ettim ben şimdi. Gel, gel canım gel, görüyorum seni. Sen de beni görüyorsan haydi bakalım. <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Yani drone kullanma tekniğini çok ilerlettim ya. Aferin bana.